Değerli kardeşlerim, bakınız son zamanlarda yolsuzluk adı altında başlatılmış olan operasyonlar işte yeni Türkiye'yi inşa etmenin önüne çıkarılan bir engellemedir. Burası çok anlamlıdır. Bunun üzerinde iyi durulması lazım. Birçok şeyler yavaş yavaş gündeme gelecek. Hepsi ortada. Burada yolsuzluğa bulaşmış olanlar varsa bunlar zaten ortaya çıkar. Eğer devletin malını kalkıp da yetimin malını birileri hakikaten alıyor, söğüşlüyorsa onun hesabını önce biz sorarız. Ancak şunu da ortaya koyayım. İftira at, tutmasa iz bırakır mantığıyla olmayan şeyleri olmuş gibi gösterenleri de kusura bakmayın ifşa etmek bizim görevimizdir. Ben burada meydanda da söyleyeceğim ama burada da söylemem lazım. Örneğin bakın şu anda bazı medya organlarına gizlilik esaslı olan dosyaları servis eden, burada hukuk hocalarımız var, öğrencilerimiz var. Hukukun neresinde yazıyor böyle bir şey? İşte buyurun, akşam başsavcı, savcının bunu nasıl servis ettiğini açıkladı. Şimdi ben buradan suç duyurusunda bulunuyorum. Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu, onlar da burada suç işlediler. Onlar ne yaptılar? Adli kollukla ilgili bir taraftan Danıştay'da bir dava sürerken onlar o davanın sürdüğü esnada kalkıyorlar, bir açıklama yapıyorlar. Ve bu açıklamayla anayasanın 138. maddesine aykırı hareket ediyorlar. Şimdi soruyorum. Peki bu HSYK'yı kim yargılayacak? Öyle bir yetkim olsa anında yargılayacağım. Ha söyleyeyim. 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 Kim yargılayacak biliyor musunuz? Kardeş, millet yargılayacak. Millet. Son günlerde iki şey söyledim. Ya millet ya zillet dedim.
Şimdi burada milletin gençler, milletin maşeri vicdanı çok önemli. Olmayan şeyi varmış gibi göstermek, bunun üzerinden medyaya baskı yaparak veya medyaya servis yaparak masum insanları, bu ülkenin tertemiz iş adamlarını, girişimcilerini zan altına sokmaya kimsenin hakkı var mı? Şahsım da dahil olmak üzere, bakan arkadaşlarım dahil olmak üzere. Diyelim ki bir vakıf hizmeti yapacaklar. Bu vakıf hizmeti sebebiyle yaptıkları hizmetlerde şahsıyla alakalı yok. Yüksek tahsil öğrenci yurdu vesaire bunlarla ilgili tahsislere yönelik bunlar yasal yapılmış olan işlerken bunları dahi suç olarak ilan edecek kadar maalesef seviyesiz, karakter yoksunu insanlar var. Değerli kardeşlerim, bakın hukuk başka bir şeydir, kanun başka bir şeydir. Biz hukuktan yanayız, kanundan yana değil. Eğer kanun hukuka ters düşüyorsa orada sıkıntı vardır. Demek ki burada eksikler var. Bizim de eksiğimiz var. Eğer kanun hukukla bütünleşebiliyorsa orada hak tecelli eder. Bütünleşmiyorsa oraya nefsi bazı iradeler mütecaviz, tecavüz ediyorsa orada çok ciddi sıkıntılar var demektir. Olmamış şeyler varmış gibi gösterilirse, yapılmamış. Örneğin Enerji Bakanlığımızda mesela termik santralleri diyor filanca filanca filancaya verildi. Eline diline dursun ya. Henüz böyle bir ihale dahi yapılmadı. Böyle bir verme işlemi yok. Bakanım gerçi yapacak bunun açıklamasını. Şu anda hepsinin tarihleri açıklanmış. 2014 içerisinde yapılacak ihaleler bunlar. Neye göre sen bunu verildi diyorsun? Ve bunu sen neye göre kalkıyorsun da bu şekilde açıklayabiliyorsun? Buna benzer baştan aşağı safsata ve ondan sonra da kalkıyor, dikkat edin, bir savcı adliyenin önünde basın mensuplarına bildiri dağıtır mı ya? Böyle bir şey olabilir mi? Ve böyle bir savcı bizim için adaletin yüz karasıdır, yüz karası. Sen nasıl böyle bir şey yapabiliyorsun?